Bundan sonra büyük babama hayatımdan söz etmeyeceğim. Bu olanlar sadece onun hatasıydı. Belki de babamın. Hayır, bu belayı başıma annem sarmıştı. Annem benim için endişelenmeseydi babam bir şey söylemeyecekti. Babam hayat hikayesini anlatmaya kalkmayınca başıma onca...
Cedric, yemeğine dokunmamışsın. Yoksa iyi değil misin?
Aa.
<laughs> Onun nesi olduğunu biliyorum.
Hey büyük baba, burnunu benim işlerime sokma lütfen.
Aslında şu Çinli kıza delice aşık olduğunu düşünüyor. Tamam mı? Tek sebebi bu.
Aşık mı oldu?
Çene mi?
Evet delikanlı, düğün ne zaman?
Nasıl teklif edeceğimi bile bilmiyorum ki.
Tanrı aşkına onunla eğlenmeniz hiç hoş değil canım.
Ah, <laughs> lütfen saçmalama hayatım, onunla ilgisi yok. Tabii ben Cedric'in yaşındayken birçok kez aşık oldum. Önce Susan vardı ve Veronica, Francine ve Engin ve Martin, Beatrice. Sonra 17 yaşındayken Laura vardı, Anita vardı, Genevieve, Jacqueline, Sophie.
Aa,
Ah, Sophie. 20 yaşındayken Genevieve'ye evlenme bile teklif etmiştim. Ona çok güzel bir bilezik almıştım ve sonra da... <laughs>
Genevieve. O benim en iyi dostumdu. Öyleyse neden onunla evlenmedin?
Çünkü kabul etmedi. O yüzden ben de... Yani bunu demek istememiştim. Hayatım, gitme. Ay canım, sakın kızgın olduğunu söyleme bana.
Tek kelime bile duymak istemiyorum.
Oo. Evlenmeden önce anneme ne hediye verdiğini bile soracak cesaretim olmadı. Genevieve'nin bileziğinden daha güzel bir şey olmalıydı. Belki de bir televizyon.
Hadi tatlım.
Lütfen ellerini üstümden çek.
Ama en azından şimdi ne yapmam gerektiğini biliyorum. Büyük baba, bir kıza evlenme teklif ettiğin zaman ona mutlaka bir hediye vermek zorunda mısın?
Zararı olmaz evlat, zararı olmaz.
Ha.
Biliyor musun, bu bana gençlik yıllarımı...
Ha. Teşekkür ederim büyük baba. Hikayeni daha sonra da anlatabilirsin. Ona bir yüzük alacağım. Ben kararımı verdim. Ve ona evlenme teklif edeceğim.
Peki buna ailesi ne diyecek?
Ben ailesiyle evlenmiyorum ki dostum. Chen'le evleniyorum. Hiç bu kadar çok sıfır görmemiştim.
Evet, her neyse. Hediyenin bir yüzük olması gerekmiyor. Kız kardeşimin erkek arkadaşı ona stereo müzik seti vermişti, biliyor musun?
Ailem stereo müzik setini hediye etmeme asla izin vermez Christian. Ha, hey! Aklıma bir şey geldi.
Her neyse ne diyordum?
Zamane gençleri.
Lütfen açıklamama izin ver hayatım.
Açıklamana gerek yok. Bu apaçık ortada. Arkadaşlarımın neyin peşinde olduğunu bildiklerini düşünüyorum da...
Hayır, bu doğru değil.
Ah!
Ha?
Evin içinde basketbol oynamayı bırakır mısın? Bunu bilecek yaştasın.
Ha?
Aa, o nedir?
Bu benim kaset çalarım. Chen'e bunu hediye edeceğim. Bir yüzükten daha orijinal bir şey ve bence bir stereo setten bile daha iyi.
Merhaba Cedric, merhaba Christian.
Oh tanrım. Sanırım şimdi gitsem çok iyi olacak. Görüşürüz Cedric.
Aa, acelesi mi var? Nedir bu? Benim için mi? Aha, aa, bir kaset çalar. Gerçekten çok duygulandım.
Chen, sana şunu söylemek istiyordum. Bilirsin Chen, seni ne zaman görsem o duyguyu hissediyorum. Heyecanlanıyorum. Sonra yüzüm kızarıyor. Aynı grip olmak gibi. Sen yanımdayken hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Yanımda yokken uyuyamıyorum bile. Ruhum senin. Her zaman aklımdasın. Seni seviyorum Chen. Chen. Benimle evlenerek beni onurlandırır mısın acaba? Chen? Chen? Aa.
<laughs> Bu harika bir hediye.
Ha?
Harika seçim Cedric.
Aa.
Hey Naomi, Helen, Mariposa, bakın Cedric bana ne verdi. Teşekkür ederim Cedric.
Vay canına, harika. Peki neden vermiş?
Bilmiyorum, söylemedi.
Tam bir fiyasko Christian. Söylediklerimi duymadı bile.
Ha?
Chen! Chen! Bana sorarsanız okulda size evlenme teklif etmeyi öğretmeleri gerekiyor. Hiç olmazsa böyle bir felaketten uzak durmuş olurdum. Ve bu Christian'ın fikriydi. O ve parlak fikirleri.
Ona yazmaya ne dersin?
Birine mektupla evlenme teklif etmek mi? Peki ya imla hataları ne olacak?
Hı. Buldum. Onun için bir kaset doldurmalısın.
Bir kaset mi?
Kardeşimin kaset kaydedicisiyle bunu kasete kaydedebilirsin.
Ha.
Ona verdiğin kaset çalar da dinleyecektir.
Bu harika bir fikir. Kaliteli bir kaset olması için elimizden geleni yaptık. Doğru atmosfer için şehir dışına bile çıktık.
Ha? Ay.
Aa.
Buranın havası biraz kirli.
Çünkü hala şehre çok yakınız.
Madem Çin'e kadar bu şekilde yürüyecektik, Çin'in buraya taşınmasına gerek yoktu ki.
İşte gördün mü? Çin'e kadar gitmemize gerek kalmadı. Burası mükemmel, öyle değil mi?
Evet. Harika.
Tamam. Hazır mısın peki?
Hazırım.
Başla.
Chen. Git buradan şişko inek. Defol. Söyleyeceklerim seni ilgilendirmiyor.
Evet. Sıra sende Cedric.
Christian bana bakmayı hemen bırak.
Ama...
Sen bir tür budalaymışsın gibi gözlerini dikmiş bana bakarken bir kıza olan aşkımı nasıl ilan etmemi bekliyorsun? Bu kaset kaydedici nasıl çalışıyor?
İşte bu dur tuşu. Ve buna basınca kaydediyor.
Anladım. Sen yürüyüşe çık.
Asla olmaz. Bu kardeşimin kaset kaydedicisi ve kalmaya hakkım var.
Git dedim.
Aa!
Sevgili Chen, benim, senin Cedric'in.
Aa!
İşim bitti.
Aa! Çok uzun sürdü.
Ona söylemek istediğim binlerce şey vardı dostum ve hepsini söyledim. Al bakalım. İşin en zor yanı bitmişti. Ya da ben öyle sanıyordum. Çünkü aynı günün akşamı... Ha işte orada, işte orada, orada, orada.
Aa, ama neden ben?
Kaseti ona ver hadi, hadi dur.
Aa,
Çünkü bu senin fikrindi ve kardeşinin kaset kaydedicisi.
Chen.
Aa?
Al bu senin.
Ha.
Kaseti verdim.
Şimdi onu görmeliyim. Benimle konuşmak isteyecek ve daha sonra...
Ben de geleyim, tamam mı?
Olmaz Christian, çekil önümden. Yani bu seni ilgilendirmiyor, öyle değil mi? Ha.
Ha? Oh. Oh.
Defol buradan şişko inek. Ay. Kaseti silmeyi unutmuşuz. İşimiz bitti.
Benim sorunum değil. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Uh-oh. Merhaba Chen.
Ha, ha, ha.
Ama ben ne yaptım? Ama bu benim hatam değil. Bak benimle bir ilgisi yok bunun.
Şimdi bu şişko inek sana tekmeyi atmadan önce buradan gitsen çok iyi olacak.
Ay, oo.
Ha, ha. Sorun nedir küçük adam? Neden üzgün görünüyorsun? Teklifini yaptın mı? Seni red mi etti? Hadi durma, söyleyebilirsin. <laughs> Üzgünüm, üzgünüm Cedric. <laughs> Ama bu elimde değil gerçekten. <laughs> Elimde değil.
Ne demezsin, bu kadar yeterli. Bundan sonra büyük babama hiçbir şey anlatmayacağım. Ay, Chen gerçekten biraz fazla sinirli bir kız. Evlendiğimiz zaman onu kızdırmasam iyi olur. Ay, itiraf etmeliyim. 8 yaşındaysanız hayat o kadar da kötü olmuyor.
Artık öfken geçti değil mi canım?
Bilmiyorum.
<laughs>
Neden bu kadar çok gülüyorsun?
Ah Cedric, <laughs> bana söyledikleri. <laughs>